Makita sevenler, merhaba Türkiye'nin ustaları. Bugün sizlerle Makita İnşaat Grubu ailesi üyelerinden Elektropnömatik Kırıcı Delici HR2470 ve ben Murat sizlerle birlikteyiz. 780 wattlık güçlü ve uzun ömürlü motora eşlik eden 2,7 Joule darbe enerjisiyle HR2470 modeli en zorlu şartlarda bile kullanıma uygundur. 24 mm'lik betonda delme, 13 mm'lik çelikte delme ve 32 mm'lik ahşapta delme kapasitelerine sahip olan HR2470 modeli tetikten ayarlanabilir, dakikada 1100 devir özelliğiyle istenen uygulamaları çok kısa sürede bitirebilir. Üründe bulunan çift yalıtım teknolojisi sayesinde uygulama anında elektrik çarpma riskini minimuma indirirken uygulama yapılan malzemenin sertlik derecesine göre ürün kendi tork sınırlandırma özelliğiyle birlikte hem iş parçasına hem de aşırı zorlanmadan ötürü motora zarar gelmesini engelleyerek hem iş güvenliği sağlar hem de kullanım ömrünü uzatır. HR2470 modelinde kullanabilecek 3 farklı mod ayarı ve bir farklı keskileme açı ayarı bulunmaktadır. Delme modunda ahşap, plastik ve metal malzemelerin delme işlemleri yapılabilir. Darbeli delme modunda tuğla, beton ve sert metal yüzeylerde delme işlemleri yapılabilir. Kırma modunda ise sert beton, tuğla blokları, doğal taşlar ve kaya gibi sert malzemelerin yıkım, parçalama ve kırma işlemleri kolaylıkla yapılabilir. Keskileme açı ayar modunda ise keski takıldığında istenilen ve doğru kullanım açısı ayarlanması için 360 derece açı ayarı rahatlıkla yapılabilmektedir. İleri ve geri dönüş özelliği sayesinde kullanılan aksesuarın dönüşünü istediği şekilde değiştirilebilir ve sıkışma anında uç kolaylıkla geri moduyla alınarak çıkarılabilir. HR2470'in üzerindeki tutma yerlerinde bulunan kaydırmaz kauçuklar ve tutuş konforunu arttıran yan sapı ile birlikte kullanım süresince kontrol hissi arttırılmıştır. Uzun süreli kullanımlarda ergonomik tasarımı sayesinde yorulmadan çalışma imkanı sağlamaktadır. Ayrıca kola uç değiştirebilme özelliği sayesinde tek elle kolaylıkla uç değişimi yapılabilmektedir. Ürünün üzerinde dahili olarak yer alan derinlik mesnedi ile delme boyu ayarlanır ve istenilen derinliğe geldiğinde mesnet ucun daha ileri gitmesini engelleyerek hem iş hassasiyeti sağlar hem de mandrenin kaza ile duvara vurmasından ötürü oluşabilecek hasarların önüne geçer.
Ürünü uzun süre kullanmanız halinde metal uçlar çok fazla ısınmaktadır. Dolayısıyla mandren bölümünde şişme ve sıkışma hali ortaya çıkmaktadır. Bu gibi durumlarda mandrene zarar vermemek için mutlaka uç yağı kullanılmalı. Ayrıca uzun süreli kullanımlardan sonra mutlaka cihazın hava filtreleri temizlenmeli ve ilgili bakımlarının yapılması gerekmektedir. Şimdi gücü hissetme zamanı.